Şimdi de 80'li 90'lı yıllara bir yolculuk yapalım. Çoğumuz, özellikle de benim yaşımda olanların neredeyse her sahnesini hatırladığınızı biliyorum Çiçek Abbas filminin. Filmdeki o kırmızı minibüsün anısını bugüne taşıyan biri var İstanbul'da. Adı Ahmet Yaman, namı diğer Bakkal Amca.
Şakir gidiyor.
Herkese çay.
Şakir'e yok. Ne demek Şakir'e çay yok?
Sollama beni, sollarım seni.
Geçme beni, ezerim seni.
Daha bir baktım Selvi Boylum, Al Yazmalım, Kemal Sunal.
İlyas Salman, Şener Şen.
O günleri hatırladım, çok güzel.
Aksaray yolları dar dar, bana bakma benim yarim var.
Aksaray, Aksaray, Aksaray.
Bir zamanların unutulmaz filmlerindendi Çiçek Abbas. Abbas bu arabayı alabilmek için çok uğraşmıştı. Sonundaysa başarıp almıştı. Bakın şimdilerde İstanbul'da Çiçek Abbas filmi gerçek oldu. Ama bu sefer 90'ları yaşatıyor bize.
Bayağı eskilere götürdü.
Çiçek Abbas ve Yeşilçam'ı yaşatmak için kullanıyoruz bu aracı.
Aşk çekenin yol gidenin, kabahat sende değil seni sevende. Naber?
Bakın aracın içinde neler var neler yok. O zamana ait türlü oyuncaklar ve unutulan her şey.
Tetris, yani leblebi tozu.
O zaman sizi birazcık çocukluğunuza götüreyim mi? Bakkal amca biz geldik.
Hoş geldiniz.
Var mı leblebi tozunuz?
Olmaz mı? Tabii ki var.
Konuşmam gerekiyor.
Bizim de anılarımız canlandı görünce.
Ağzımda havai fişek var.
Öğrencilik yıllarım geçti gözümün önünden.
40 yaşındaki insanın 13 yaşına indiğini görmek beni ziyadesiyle mutlu ediyor.
İnanın bir süredir zaten oynamak istiyordum, isabet oldu.
Biz şunun için abla, abimle birbirimizi yiyorduk.
Biz de birbirimizi yerdik.
Ne kadar özlemişler çocukluğunu, hemen değişiyorlar.
Ben de ciğerini söktüm.